Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bu Süleyman yine çok saygısızlık yaptığı için müsaade ederseniz onun tek ayak cezasını bitirmeyeceğim. O şu kenarda gruptan ayrılıp tek ayak üstünde kalsın müsaade ederseniz. Sülü! Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, arkadaşlarımız bana hep diyor ki ya neden hep kırk yaş altındaki insanlara sesleniyorsun? Bizim işimiz bitmedi. Biz de genciz. Biz de bu ülke için iyi şeyler düşünüp yapmak istiyoruz. Siz misafirsiniz. Ben de misafirim. Ama vallahi tüm anlattıklarım kırk yaş altındaki arkadaşlar için. Kıymetli kardeşlerim, biz televole denen bir zehri içmiş insanlarız. Ömrümüzün on beş yirmi senesi televole denen bir şeyle geçti. Ve insanlar ona çıkmak için para veriyorlardı. Vallahi diyorum bak, inanın. Akıl sağlığı yerinde olan bir insanın bırak dinlemeyi, ben de dinledim. Bak o seyirden alanlardanım. Bizden bir şey olmaz. Bizden olsa olsa çöp olur kardeşlerim. Vallahi diyorum masanıza oturtmayın. Şaka yapmıyorum. Biz sadece aklınızı karıştırırız. Biz değil mi o televoleleri her gün olsun diye dört beş saat televizyonun başında onları izledik. Bir de millet para verdi oraya çıkmak için. İnanın diyorum. Ya bir örnek vereyim. Can Ataklı. Mesela ya o adamın tarzı var, şekli var, şimali var. Tanışmıyoruz ama yani bir tipi var. Ya ondan etkilenmiş ya. O da işte o kuşaktan. O da seyredenlerden televoleyi. Şimdi bir haber yazmış. Sedat Peker'in yurt dışına neden kaçtığını açıklıyorum. Hani meşhur olmak isteyen <laughs> popçular böyle bir şey kasarlar ya takipçi kasmak için. Ya koskoca adamsın Can abi ya. O yaptığın haber nedir? Öyle rezalet mi olur? Olmaz. İşte bu yüzden diyorum. Bizim hepimizi kaldırıp çöpe atacaksınız. Bizden bir şey olmaz.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათვალი ანინანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანინანანი ნინაო თანინანინა ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის.